Onlar bana ulaşacaklar. Execute sen de bana artık alttan bir yerlerden yazarsın. Dur. Ee, önce bir Berk. Berk'e bakalım.
Berk'in kanalına hoş geldin. Vales'in kanalına.
Ben Berk miyim? <laughs>
Sonra Enes'e bakalım.
Vales bizim evde var. Vales'in kanalına hoş geldiniz.
Ablası çok güzel değil miymiş ya?
Bugün sizlerle Berk'in D M'lerini inceleyeceğiz.
Çok şeker.
Ben öyle bir kanal mıyım?
<laughs> Ya ne bileyim ben.
Giriş yap.
Herkese merhabalar, Berk'in kanalı... Ay ben çok salak bir kızım. <laughs> Tamam sakin.
Biliyorum. <laughs> Ablam salak ha.
Bugün, bugün sizlerle.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Giriş yapamadı.
Hoş geldiniz.
Zaten YouTuber olmaz ondan.
Ya hey hey hey.
<laughs> Neyse. Bugün Instagram D M'lerimi okuyacak. Evet.
Ben okuyacağım.
Zaten başkası okumayacak. Sen okuyacaksın.
<laughs>
<laughs> Ablası çok şeker.
Bugün Instagram D M'lerimi okuyacak. İlk kez ablamla video çekiyorum ve ilk kez bu şekilde bir video çekiyorum.
Fakir bak.
Normalde Minecraft oynuyorum biliyorsunuz.
Yokluktan değil mi karantinada? Bir şey yapamıyorum.
Ya seni sevdiğim için. Telefon alıyorum. D M okuyacağız ya. Ve arkadaşlar daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Yorumlara beğenmeyi.
Benim kanalıma karışma.
<laughs> Tamam.
Burada her şey mübah. Ve bakın ablamın Instagram'ı. Bu da benim Instagram'ım. Takip etmeyi unutmayın. Ve mesajda yazabilirsiniz.
<laughs> Oraya bakıyor ya ablası da acaba orada bir şey
Çünkü her şeyi cevap veriyorum. Evet.
Şimdi telefonunu alabilir
Hı.
olacak mı diye.
miyim?
Tabii ki de. Şimdi Instagram D M'lerimi okuyacak. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız ve ne şekilde video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer isterseniz oyun dışında videolar da çekebilirim. Rastgele oyun da çekebilirim. Fark etmez.
Mesela ben belki saçımı kesebilirim.
Ya s**t git, videodan para kazanıp eve kuaför çağıracağım. Niye sonra kestirteyim? <laughs> Ve bu arada diyor ki D M'lere uzun sürede bulmadım.
Oynayacaktım, aktivite olur.
Eğer bunun ikisinin gelmesini istiyorsanız kaç like atsınlar?
Evet, korona çağırtırsın belki bu arada.
otuz iki like atın. Evet. İkincisinin gelmesini istiyorsanız otuz iki like atın. <laughs> Evet, selam verin insanlara.
<laughs> Ablası el, el sallıyor ya.
Peki bir şey soracağım. Şu an kendini nasıl hissediyorsun?
Hı. Ne demek?
Hani telefonum bende ya, güvensiz falan hissetmen lazım.
Yo.
<laughs> Biliyorum ama olsun.
Hayır yani bir şey yok ki. Ben gayet...
Yine bir psikolojik olarak güvensiz hissetmiyor musun?
Ya... Ben Minecraft YouTuber'ıyım. Ben masum bir çocuğum. O yüzden hissetmiyorum.
Hayır ama yine bir kötü hissetmiyor musun?
Hadi
Yok ben...
Benim telefonumda şifre yok bak mesela.
hadi. <laughs>
Ortada
Hı hı.
Abla.
duruyor ama bir elini aldığı zaman böyle çıldırıyorum böyle. Sanki çok kötü oluyor.
Ben gayet masum bir insanım.
Tamam başlıyorum.
Ben de hiç böyle bir şey olmuyor.
Evet.
Niye fotolarda gözlüğünü çıkartıyorsun?
Niye biliyor musun?
Niye?
Bana Superman diyorlardı ya.
<laughs>
Ben gözlüğümü çıkarınca beni tanımıyorlar dışarıda o yüzden. İçeride rahat rahat gezebiliyorum. Bir de arada gözlük takıyorum. Onun gibi.
Bir şey diyemeyeceğim.
Çok mantıklı.
Bir şey geçiyorum. Bu çok azimli biri, bir sürü yazmış.
Hı hı.
Benim adımı bir videoda söyler misin?
Ben de böyle bir şey yapacağım bu arada.
Samet Akdemir diye.
Ben
O, o kadar o kadar.
Çok salama.
de böyle bir şey yapacağım bu arada.
Hadi Samet.
Ben gerçekten çok salağım.
Niye çocuğun adını söyledin söylemem?
<laughs> Burayı biple.
Tamam bipleyeceğim.
Çocuğun gözlüğünü falan dedim.
Heh.
Ee, benim adımı bir videoda söyler misin?
Hı hı.
Bip diye. Lütfen abim. K K E Ralsın.
Niye sansürü kendin verdin? Ablamla video çekmek sanırım kötü bir fikirdi.
Doğal olsun diye. Hayır. Seni yormak istemedim editte. İyilik yapıyorum.
Biliyorum. Ve ablamın yanında iyi çocuğu oynuyorum arkadaşlar.
Sonra yazmış ki kral yazmaya çalıştım.
Hı.
Bu sefer doğru yazmış. Abi canımsın, seni çok seviyorum.
Hı.
Vales abi beni <laughs> arar mısın? Telefon. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Arıyorum. Hı.
Hayır. <laughs> Hayır bilmiyorum.
Ha. Niye güldün bu kadar?
Tamam.
Ablası niye bu kadar gülüyor?
Onun için ben de olsa. <laughs> Abi beni arar mısın telefon numarama versem? Lütfen numaranı kimseye vermem, yemin ederim.
Ararım tabii, niye aramayayım ki?
<clears throat> Yemin ederim.
Ha, başka bir yemek.
Bu da azimli. <clears throat> Bir gün
Oho, bizim şeylerimizi görse, bize yazılanları görse var ya, aynı ben mi? <laughs> Ben de böyle gülüyorum değil mi?
Vales benden I B A N isteyecek.
Ya ne drop'u ya? Drop düştü ne? Ne drop'u ya? X Q var mı böyle bir şeyde? Modlardan biri yazsın, var mı böyle bir şey?
<laughs> iki yüz T L yollayacak.
Ha, iki yüz T L mi?
Evet.
Yollayalım, ne olacak?
Bana hiç yollamadı.
Niye yollayayım ki?
Mantıklıydı. Azimli yine gelen mesaj aynı. Bir gün Vales benden I B A N isteyecek. iki yüz T L. Dört kere aynı mesajı atmış.
Yollayalım mı?
<laughs> Yollayalım yazık.
Arada gidiyor mu? Drop mu giriyor?
Yeni bir D M'e giriyorum.
Bizimkiler ne yapıyor? Bir dakika.
Senin için bir sürprizim var. Çok tatlısın.
Bana da düştü mü?
Bulanık diyor.
Oğlum benim modlarım da mı artık bana yalan söylemeye başladı? Bana da düştü ne?
Ne, ne atmış?
Nude.
Onu video koyamayız ki.
Ay tövbe yarabbim ya
<laughs> Nude.
Ya bana atmayın şöyle
Resulallah.
<laughs> Send me nude.
şeyler. Çok fazla geliyor. Atmayın ya.
<laughs> Arkadan nude.
Ya siz modsunuz, sizin bana doğruyu söylemeniz gerekiyor ya.
İstemiyorum ya.
Allah belanızı vermesin. Drop düştü diyorlar ya. Valorant düştü mü? Ya sizin Allah belanızı vermesin. <laughs> Size bir şey değil mi bu arada? Benim cidden takipçilerim çok daha edepli ve adaplı. Bu ne be?
Ama sadece ön taraftan yapmayın. <laughs> Bebeğim geçiyorum artık bunu.
Harbiden yapmayın.
Yapmayın.
Tamam kapatma kapatma şey.
Abiniz var mı?
<laughs>
Bana durup dururken
Bak yapmayın.
Hayır yok, dur dur.
kimse böyle şeyler yollamıyor yani.
Psikolojiniz bozulur.
Tamam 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 geçeriz bunu.
Gerçekten. Valorant
Sileriz
Karantinada düz duvara
drop'u.
tamam.
katladınız.
<laughs> Hadi tamam.
Düz duvar.
Drop drop.
Tamam.
Eve saçma sapan
Ya drop
Tamam sildim ben bunu, sildim, hadi
kızlar gelecek.
spamlamayın.
hadi sildim. <laughs> Ya ne gelsin salak, engelledim tamam.
Engelle onu.
Of ya.
<laughs> Neyse hadi yenisini açalım.
Devam ediyorum.
Mod değiştiriyorum.
Şimdi sen de senin D M'lerini okuyacağım.
Hayır, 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 hayır.
Ben de senin D M'lerini okuyacağım. Dünya on saniyelik nasıl güzelleşir izliyoruz.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ya bak öldürürüm.
Hayır ama. Ama, ama, ama bir şey söyleyeceğim.
Yazmayın ablama böyle şeyler, öldürürüm. <laughs>
Hayır. Hani böyle normal kızların hoşuna falan gider ya bu tür şeyler. Profile bir tıkla çok apaçı. Ben utanıyorum. <laughs> Ben utanıyorum.
Ya öldürürüm vallahi öldürürüm.
<laughs>
Zaten ablam sevmiyor böyle
Ben utanıyorum. Ne olur yazmayın.
Abi.
şeyler, yazmayın. Tamam sen oku şimdi.
Alo drop bey. Ya tamam yeter.
Sen ne zor edemsen Vales. Bu şey su iti bir su iti yazmış bana.
Ya öyle mi salak? Ya Azerbaycan'a selamlar bu arada, hepsini çok seviyoruz.
Azerbaycan sen var. Bütün uşakları çok seviyoruz. Çocuk ya da uşak ol.
Ya salak mısın? Çocuk alacak oldu.
Ne bileyim. <laughs> Uşak ya da büyük ol.
Arkadaşlar ben hepinizi çok seviyorum, öpüyorum Azerbaycanlılara, selamlar.
Ben de çok seviyoruz.
Allah R.
Oku.
<laughs> R.
Benim oldu.
Yok ki zaten hadi.
Bütün hamımı, hamını küfür ediyor. Bütün hamının videolarında en çok senin mizahını eledi. Ben de sanki beş yıldır orada yaşıyorum gibi.
Teşekkür ederim canım. En çok benim mizahımı seviyormuş.
Arkadaşlarım fokberliği değil mi?
<laughs>
Yemin ederim görmeden suiti dedim.
Nasıl yani?
Allah çarpsın bunu görmeden dedim. Men suiti.
Anlamadım ki ben. Ben bu dili bilmiyorum.
Öyle bir video var ama onu biliyor musunuz? Ondan demiştim ben videoda onu. Ama kimse anlamadı. Sweetie. Bunlar, bunlar fok balığı. Bunlar fok balığı der, ben sweetie der.
Te benzəyirsən ama.
He.
Biri yazmış ki Vales yazık sana mal Vales <laughs> diyorlar.
Ne yazmış? Heh. Yazık kafana.
Vlog atsana.
Yazık kafana.
Mal Vales. Bak bir. Sorry mal dedim.
<laughs> Mal Vales.
Bana mal isince vallahi çok üzülüyorum. Yani zaten ben başlattım.
<laughs> Mal Vales.
<laughs> Hayır bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Hakaret edeceksiniz niye yazıyorsunuz? <laughs>
Ya öyle insan çok onu takmayacağım.
Ah be ablacığım. Keşke sana bunu anlatabilsek.
Sana da hakaret edecekler videonun sonunda.
Gerçi
Ağlarım.
Etmeyin ama ederseniz öldürürüm.
Ama etmeyin.
ben de Vales'in yirmi üç Nisan'ını kutladım geçen.
Ağlarım. Merhaba abi. Kutup ayısı adamın oğlu V iki bul yeni bölümde ne olur? Senin yüzünden öldü.
Minecraft'ta bir kutup ayısı o.
Biliyorum Minecraft'ta değil.
Altta ne yazmış?
Bay Kutup ayısı adamın oğlu senin.
Ne bay kutup adamın ayısı öldü mü? Hayır!
Bay Vales lütfen. <laughs> Lütfen bu karantina döneminde atılamayız.
Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Bak
Tamam.
Alfa Vales öğrencim Beta Burak senden ders almaya hazır.
kıskan. Oo. <laughs>
Kız lazım hocam. Siz işinizi biliyorsunuz.
Ya ben Minecraft çeken masum bir çocuğum.
Niye kız lazım?
Niye böyle şeyler düşünüyorsunuz? Yani <laughs> Tinder'da zaten hep reddediliyorum değil mi? Amacım kabul edilmek değil ki.
Berk abi. Zaten dur şu kızlara gireceğim.
Allah'ım Vales sen salak ya gerçekten.
Bir şey söyleyeyim, niye bu kadar fazla güzel kızlar yazıyor?
Ne bileyim, yazmayın.
Hayır yazmayın değil de yani. Gerçekten çok güzeller, niye istek atıyorlar?
<laughs>
Bilmem.
Yeni bir tanesine geçiyorum. Neyse şaşkınlığımı bir kenara bırakıyorum.
Niye atmasınlar?
Çok yakışıklıyım ondandır. Tamam hadi hadi.
Gerçekten. Benim arkadaşlarım da yürüyor.
Tamam hadi.
Berk abi nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Abi çok güzel ev yapıyorsun.
<laughs> Çok güzel ev yapıyorsun ne ya?
Böyle devam et. En iyi sen olacaksın.
Zaten en iyi benim. Bunu okumaya bile gerek yoktu.
<laughs> Bunun kullanıcı adı çok komik.
Oku.
Babam izler.
Tamam ben okuyayım.
<laughs> Babam izler.
Orul orul o çocuğu avcısı. Seni avlamamı ister misin?
<laughs> Allah şaka.
Şaka. Gel avlayayım seni. Giricik giricik.
Amir de ağlamış.
<laughs> Senin var ya.
Ha Minecraft'ta okey, doğru doğru.
Ben seni avlarım. Bu çocuğu. Neyse. <laughs> Ben gidiyorum küfür etmem.
Ben de bir son dört beş şeyime bakacağım.
Bunu geçelim. Hadi ben okuyayım. Zeynep Zeynep Akkul gönderiyor, ulaşılamıyor. Zeynep'e bakalım.
<laughs> Bana da böyle bir sürü gönderiyor.
<laughs> Zeynep ne kadar güzelsin böyle sen ya.
Maşallah Zeynep'e bak, manken gibi.
Zeynep'cim elli sekiz takipçi, yüz yetmiş dokuz takip bir gönderi.
<laughs>
Sen fake falan olamazsın. Sen sen gerçekten çok güzelsin ya.
<laughs> Çok güzel ama dokuz beğenisi biliyorum.
Bu kim?
Barbara mı?
Barbara değil, bu Zeynep.
Barbara değil ya bu.
Zeynep kim?
Zeynep
Hayır Barbara değil ki bu,
Yok
Akkul işte.
başka bir manken.
ben çok salam ya, oynama.
Ama çok güzel gerçekten.
Ben de inanıyorum gerçek Zeynep diye Türk manken.
Zeynep'ciğim çok güzelsin. Beni bul lütfen.
Abi çok güzel Minecraft videosu atıyorsun. Yeni seriler izliyoruz. Adamın dibisin. Enes Batur falan
Ha chat mi çıkıyor? Bir dakika onu bir düzeltelim.
hikaye.
<laughs> Evet, Enes Batur falan hikaye. Evet işte hikaye. Neyse boşverin. Abi ben mi Enes Batur mu demiş. Hakmıtır Pancı.
Bence sensin haklı tırpancı. <laughs> Enes Batur falan değil.
Bu dünyada seni profesöre benzeten bir tek ben miyim be? Biliyorum bana da yazıyorlar.
Beni bir şeye benzetmeyi bırakın.
Bana da yazıyorlar.
Ben neden her şeye benziyorum gerçekten.
Harbiden benziyor ama.
Bakın her şeye beni benzetiyorsunuz.
Profesör.
Cidden Süpermen'e benzetiyorsunuz, Profesör'e benzetiyorsunuz.
Suyum bitti.
Başka şeylere çok görüyorum, benzetmeyin artık. Ben benim işte.
Sen neden gözlük takıyorsun? Allah sana zaten göz <laughs> vermiş.
Gerçekten çok
Yüksek
Çok
mantıklı.
I Q'lu
mantıklı.
Hiç aklıma gelmemişti biliyor musun?
kardeşimizi öpüyoruz.
<laughs> Hiç aklıma gelmemişti.
Niye konuşurken dudağına bakıyorsun abi?
Dur. Kendimi öpmek istiyorum çünkü bazen.
<laughs> O ne demek ya?
Eğer bu mesajı görmezsen Batuş ya lavda yüzmeyi başaracak.
Batışlarda asla yüzdürmeyeceğim. Oğlum Minecraft'ın yeni bölümleri gelmeye devam edecek
Ben bunları anlamıyorum.
Hayallerine ulaşamayacaksın Batuş.
arkadaşlar.
Kendimi <laughs> rezil ettim, ben de izliyorum. <laughs> Kendimi rezil ettim.
Hadi.
Herkes diyor ki Vales video at. Kimse demiyor ki Vales nasıl. Değil mi abim?
Ah be!
İnşallah iyisindir.
Ne kadar iyi bir takipçi.
Ki sana bu çok iyi bir insan.
Ne kadar iyi bir takipçi.
Evet. İyiyim canım, çok teşekkür ederim. Videonun hepinize cevap vereceğim bu arada.
Vales öncelikle selam. Topluca hepiniz parantez içinde ekip.
Tamam, D C oyununu oynar mısınız? Sizin oynadığınız şekilde çok eğlenceli olur, bayağı sarar da ama sen kesinlikle oyna. Ama senin olduğun video ayrı bir zevk verir, insan gülesi gelir aynı. Çünkü komedyenim. <laughs> Bir tane senden okuyacağım abla.
Hayır.
Senden okuyacağım bir tane. <laughs> Altan.
Yazık be belki.
Gözlerin, dudakların alev alev çağırıyor yangınlara. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim, insanı çılgınlıklara sürüklüyor.
Ay! Ablası niye kameraya bakıyor?
Seni var ya öldürürüm Altan.
Ha, gözlerim yakıyor.
Evet öldürürüm seni. Belanı s**eyim Altan.
<laughs> Gözler yaktı.
Ortak arkadaşımız da hiç yok yazmış Berkay.
Kimse demiyor ki Anna nasıl? Kimse demiyor ki Anna nasıl? Ben son altı D M'ime bakacağım.
Ortak arkadaşın yoksa niye yazıyorsun zaten? Çok saçma yani. Öldürürüm lan seni. Makyajsız da çok güzelsin tatlı ben yazmış.
Yalnız orada makyajım var.
Ha onu diyecektim. Filli Boya sponsorlu video çekiyoruz.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Makyajsız da çok güzelsin yazmış.
Hayır, ben çok güzel
Filli
Aha, keşke benim
makyaj.
Boya sponsor, Filli Boya'nın sponsorluğu bildiğim video çekiyoruz valla bak.
kadar doğal olsa erkek.
Hayır. Aşk olsun.
Ya hadi.
Aşk olsun.
Hadi şuradaki fotoğrafı da koyacağım yani şuna.
Makyajsız.
Şimdi senden okuyayım.
Hayır, sen de bakalım, sen çıldırıyorsun.
Makyajsız Anna.
Tamam. Hı.
Şey yazmışım, bir tane fotoğraf vardı ya, fotoğraf at diyenler sağ diye
Hı hı.
Annacığım nasılsın ya?
Allah
bir hareket var.
Çok teşekkür ederim.
belamı güzel verdi.
Bir şey yazmış ki hiç yakışıyor mu sana o hele o el
Siz de delisiniz ya. Ruj siliyorum, Filli Boya sponsorun olmuş diyorsunuz. Ruju siliyorum, sponsorluk yok diyorsunuz. Yani gerçekten hiçbir şey anlamıyorsunuz. <laughs>
hareketini çektiğinde atacaktın, hiç olmamış.
Oldu mu?
Olmadı.
Nasıl istediğine ulaştın mı?
Bakışlara bak.
<laughs> Olmadı. Varex.
Ya Varex ne ya?
Varex.
Varex.
Varex ne?
Ya Varex ne ya? Bak Tinder videosunu buraya koyacağım onu. Ali Biçim videoda ona Varex diyor. Varex Doğan Topaç'tan Basik Varex, Vutu Tutu Varex. Varex egzoz şey, tamam mı? Ne alaka ya?
Ciao bella ciao bella ciao <laughs> ciao ciao.
Ya profesörüm atmışlar.
Evet.
Bir de profesörle benim fotoğrafımı koymuş.
Harbiden benziyor ya.
Ya benzemiyorum aslında ya.
Yani benziyor.
Hayır arkadaşlar bak kardeşimsin diye demiyorum, sen gerçekten yakışıklı bir çocuksun.
Hı. Biliyorum.
Tek eksikliğin beyin. <laughs> Gerçekten.
Ya sen salak mısın?
Bak beynin olsa gerçekten hem vicdanlı hem yakışıklısın.
Bak. Evet ben salam. <laughs> Ben tam bir salağım arkadaşlar.
Ama salaksın.
Her palyaçonun bir hikayesi vardır.
Doğru analiz.
Abi diğer videomda yüz bin kere <laughs> otur demeyi unutma.
Tamam Ahmetciğim sonraki videomda yüz bin kere Enes Batur diyeceğim. Çünkü geçen Enes'in videosunda konuştuk.
Geri zekalıyım.
Hayır.
Çünkü
<laughs> Çünkü o kadar boş vaktim var. Sonra Twitter'a düşeceksin, herkes sana salak diyecek. Ailecek bizi rezil edeceksin.
<laughs> O zaman da Twitter fenomeni olurum. <laughs>
Arkadaşlar
Ya ben sana arkadaşlara arkadaşlar diyormuşum hani. Öyle mi diyorum arkadaşlar hani? Cidden öyle demiyorum. Gerçekten düzgün bir şekilde söylüyorum.
arkadaşlar.
ben bayılırım. Kısaya sola da kaydırdım. Au au fazla mı tatlısın ne? Hu ha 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 av yerim seni. Bu kız bayağı güzel bir şeye benziyor.
Ben ben kısa değilim yalnız.
Dur bak.
<laughs>
Bizden bu kız çok güzel yalnız.
Ben kısa değilim yalnız.
Yalnız bu kız gerçekten güzel.
Ara drop giriyor. Bu arada yayına birileri internet kullanıyorsa söyle kapatsınlar mı?
Göstereyim. Neyse.
Yayınıma drop giriyormuş. Başka arkada açık olan video falan var mı? Dur ben bir Fuat'ı arıyorum. Tamam hadi bay bay. Evde o kadar kalabalık ki şimdi herkes arayacağım. yüz bin kişi var. Ee, Fuat'cığım yayınıma drop, drop, drop giriyor. Bilgisayarında bir şey açık mı? Belki de bir şey yokmuş. Alt katta mısın? Üst kattasın. Tamam internet şey kullan, tamam mı? Tamam hadi bay bay. Şimdi son bir kişiyi daha arayacağım. <laughs> Alo, e, Ayşe'cim yayına drop giriyor da. Senlik bir şey var mı? İnternette uğraşıyor musun? Ha okey tamam hadi öpüyorum. Bay bay. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum. Sıkıntıyı çözemedim.
Abi bu yana ağzına giriyor.
Drop. Tam drop evet. Benle alakalı değil. <laughs> Hayır yukarıdayım. Tamam evet duydunuz harikasınız.
Dikkat et, kessen onları arada bir A.
Bu videodan para kazanıp eve kuaför çağıracağım ve saçımı sakalımı kestireceğim, evet. <laughs> Ben niye uzun biliyor musun? Bıyığımı kestirmeyeceğim çünkü onları arada yiyorum.
Bu arada ben yayın tekrarını izlediğimde de drop yoktu.
<laughs> Neyse.
Su
Drop yoktu.
Ne?
iti, <laughs> su iti diyen çocuğu arıyorum. Aynada falan görürsen <laughs> bana yazmasını söyler misin?
<laughs>
Sweetie.
Çünkü çok komiksin, sinirimi bozuyorsun.
Sürekli gülüyor ablası.
Ben hiç hayatımda böyle bir ironi duymadım.
Evet, çok komik.
Bana çok diyorlar. Çok komik.
<laughs> Yine bir benzetilme vakası gelmiş.
Za. Çağatay Ulusoy'a benziyorsun. Çağatay Ulusoy'a benziyorsun. Annesi bu kadar benzetmemiş. Lan ne haber Çağatay Ulusoy? Çağatay Ulusoy'a kara serdik. Çağatay Ulusoy'a salavat.
Ay yok artık ya.
Ne olur blok at Çağatay Ulusoy. <laughs> Ulan Çağatay ne komik adamsın.
Ne alakam var? Bak yine diyorum, ne alakam var? Yok.
Tamam Çağatay, sakin ol.
Ya.
<laughs> Evet ama Çağatay Ulusoy'a bence de benzemiyor.
Selamlar abi. Sabah namazına kaldırayım dedim. Namaz uykudan hayırlıdır.
<laughs> altı yirmi üç.
<laughs> Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim canım benim. altı saat, sabah altı yirmi içinde yazmış bana. Çok sağ ol. Bazen böyle yapıyor, tamam, gruplara ekliyor. Ben de hani fan sayfalarımla konuşuyorum.
Benim de fanlarım var.
Ya ben fan sayfa...
Çok seviyorum. Onlar benim ailem.
Tamam. Fan sayfalarımı cidden seviyorum ve konuşuyorum onlarla. O yüzden sessize almıyorum onları. Sabahın altısında, yedisinde, beşinde beni gruba ekleyip spam atıyor.
Ablası çok troll.
Ya ne yapıyor? <laughs> Spam atıyor ve uyandırıyor, sinirleniyorum.
Fanlarım.
Yapmayın.
Abi rol mü yapıyorsun yoksa gerçekten de videolardaki gibi misin? Çok daha kötü.
Ne?
Çok daha kötü.
Hayır.
Çok daha kötü. Size anlatamam.
Değilim.
Çok daha kötü. Tinder'da nasıl seni seçmiyorlar anlamış değilim.
Çünkü seçmesinler diye uğraşıyorum. Cidden seçmesinler diye uğraşıyorum. Kimse anlamıyor ki. Herkes sanıyor ki ben de kız düşüreyim, bir şey yapayım diye gidiyorum falan.
Cidden Tinder gibi bir şey mi kullanıyorlar?
Beni seçmeyin. Ben ne videoda bir kız düşürmeye çalışayım zaten.
Bir de bana sende var diyorlar Tinder.
Buradan bir şeyler olacak Tinder'da
Ya gerek yok.
Bende yok Tinder.
<laughs> Biri yazmış.
Ben kullanmıyorum.
Piç. Fuck. Seni unutmadım.
Abi benimle Tinder'da biri eşleşmiş, tamam mı? Buluşacakmış. Çıkan ben olmamışım falan, bana biri bir sürü mesaj geliyor. Beni deli ediyorsunuz. Benim Tinder'ım yok. Fakir ekse. Ne alaka? <laughs>
Amık. Bakmıyorsun hala. Tripliyim ibiş yazmış. Ben sana ne diyeyim şimdi? Bana niye böyle şeyler yazıyorsunuz ki?
<laughs> Eski sevgilisine yazmak istemişti. Çok komik. <laughs> A Q malı.
Altına da öpücük koymuş salak. <laughs> Ben anlamıyorum, benim fanlarım niye böyle ya? Bak bir sürü fan sayfası var. Sakat piç var diye fan sayfası var. Psikopat Malvest fan sayfası var.
Ay biliyorum, bir tanesi öyle bir, bir şey bana geldi.
Biliyorum, var çok var.
Alfa Bale, senin üstünden prim yapmak isterim, hesabımı paylaşır mısın? Ulaştım.
Senin hesabını paylaşırım tabii ki de. Oku abla hesabını adını.
Oha.
Bakayım mı?
Hı hı.
Berk O R L.
Evet canım, ünlü oldum.
Geçiyorum. <laughs> Ya.
Ne?
Aşko, gülüşün ne kadar hoş. Ha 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 ha.
Ben senin için hep gülerim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu kız da güzelmiş.
Ya ne yapayım, hadi geç.
N D N G kulesini ne zaman dikeceğim?
N D N G.
N D N G Kulesi'ne kadar ekleyeceğim arkadaşlar ve bir milyon abonede N D N G virüs olacağım. O yüzden aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve bu da beğenip like atın işte, beğenip like atın. Evet. Like atın işte. otuz üç like geçebiliriz belki.
Bana kulakları da. Birazdan <laughs> doktora gideriz.
Tamam.
Varsa şekerim patlayalım şekerim.
Patlayalım.
Sana küçükken bir bok olabileceğini söylemişler. Ama bak şimdi Enes Batur'un videosuna gidiyorsun ve arkadaşsın.
<laughs> Abi böyle bir şey de demezsin bu arada ya.
Bana diyorlardı ki Enes Batur'un videosuna gidiyorsun ve hiçbir bok değilsin. Sadece onun arkadaşısın.
N D N G.
Şimdi bana bak. Kendi kanalımı açtım ve video çekiyorum, evet.
Ben de konuk oldum.
Şimdi oradaki çocuk sensin işte. Bir bok olamadın. Ama sen kanal açamayacaksın.
İstemiyorum zaten. How old are you?
Kaç yaşındayım abla?
How old are you?
Bilmiyorum.
Sen nasıl bilmiyorsun?
Dur kendimden beş çıkarayım.
Bilmiyor musun? Ablama bakar mısınız işte? Biz ablamla bu kadar samimiyiz hani videodan videoya.
on sekiz.
Bu da ilk video hani. <laughs> Ablamı ablamla en fazla vakit geçirdiğimiz zaman şu anda.
Bugüne kadar hiç görmedim. İlk defa tanıdım.
Evet ablacığım.
<laughs> Cidden her like bir T L mi?
Evet. O yüzden like atmayı unutmayın. İşte her like'tan bir T L kazanıyorum ve samimi bir şekilde söylüyorum. Diğer YouTuber'lar samimi bir şekilde söylemiyor, yalan söylüyor.
Öyle bir şey mi var ya her like bir T L diye?
Abi bana bir kız beni sevdiğini söyledi ama biz daha on iki yaşındayız. Aynı sınıfa gidiyoruz.
Bir mi? Ne bir ya?
Ne yapmalıyım?
Ben de seni seviyorum de.
Ne bir ya?
<laughs> Güzel.
O ne de biliyor musun? Ona Melih de işte olur.
G G.
on iki yaşındasın sonuçta.
Saf.
Şaka.
Vales yirmi yaşında olabilir.
Vales yardıma ihtiyacım var. Kuzenim Enes Batur'la <laughs> Eyfel Kulesi hayalleri kuruyor. <laughs> Kuzenime nasıl
Abi bu kuzenin çok tanıdık bir tip gibi geliyor bana.
<laughs> Fotoğraf da bu. Benimle kendini Eyfel Kulesi'ne şoplarsa ben de hayaller kurabilir. Bence hayalini be- benimle kursun. Beni şoplayayım oraya.
Yazık ya.
Ama beni kuleden uzun yapmayı unutma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şu an gerçekten hayal.
Ne o?
Yurt dışına çıkamazlar. <laughs> Vales abi bana Enes abinin numarasını ver. <laughs>
<laughs>
Vales abi bana Enes abinin numarasını verir misin? Vallahi rahatsız etmeyeceğim.
Veririm tabii.
Lütfen yemin ederim bir kere arayacağım. Başka arama. Vallahi numarasını
Bir de vereceğe inanıyor ya o
<laughs>
alamayacağım.
numarayı.
Vereyim, niye vermiyorum ki? Arkadaşlar bu videonun yorumlarında Enes'in numarasını paylaşacağım, evet.
Aşkım neden bakmıyorsun? Çok mu meşgulsün? Bu kız da güzelmiş. Niye bu kadar güzel kızlar sana yazıyor?
Ya sana ne ya, sana ne?
Farklı bir foto, ay farklı bir yazı var.
Vales rüyamda seni gördüm. Zombi virüsü dünya, dünyaya yayılmıştı. Ben de zombi olmadan son bir kez seni öpeyim dedim demiştim. Ve deliler gibi öpüştük. Dakikalarca uzun uzun. Ama sen en başta istemedin.
Ay yok artık, vallahi bana hiç böyle şeyler yazılmıyor.
Sonra biz sevgili olduk. El ele her yeri gezdik.
Bana o kadar
Ya hala istemiyorum.
Vale, al, Vales Allah belanı versin, çok güzeldi.
düzgün düzgün şeyler atıyorlar ki.
Hala istemiyorum. Bence en baştaki doğruymuş, devamı da doğruymuş.
Arkadaşlar bakın arada drop giriyor olabilir.
Sen devamlı
Arada drop giriyor olabilir ama düzeltemiyorum şu an. Yani neyden kaynaklandığını bilmiyorum.
hayal görmüştün. Başı doğruymuş.
Merhaba, iyi günler. Önümüzdeki günlerde otuz kırk K takipçi kazandıracak bir çekiliş.
<laughs> Onu okuma, onu okuma. O YouTube'un karanlık yüzü buraya. Yani bu şuna, şu an şu sansürü kaldırsam Instagram'daki bütün o fenomenleri menemen ederim. Yani şunlara bakın, sayı arttırıyorlar sadece. Çok saçma bence. Çekiliş deyip takipçi kasıyorlar. Sadece sırf sayı yüksek gözüksün diye. Yani saçma.
Ha.
Sayısında olmamak lazım.
Evet bence de. Bence de.
Ne, neyse ben daha fazla okumayayım bence.
Ya yeter.
Neyse arkadaşlar. Videomda ben teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Şuradan mı? İlk defa böyle video çekiyorum. Dur düşüneyim ben, onu izleyecek, şey yapacak. Neyse ben zaten o videoyu oraya koyarım.
Kıskanç. Düzeldi.
Şuralardan diğer videomu da izleyebilirsiniz.
Ya drop olabiliyor işte. Yapabileceğim bir şey yok.
Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalıma abone
Ben de şeye bakacağım.
Şu an son beş mesajım ne mesela? Çok merak ettim. Ama cidden mesela baktığımda hiç böyle şey görmedim. Çok ilginç. Kız